Şimdi size İbn Arabi'den bir şey okuyacağım ve ondan sonra konuya yavaş yavaş giriyor olacağız. İbn Arabi Hazretleri eserlerini yazarken, ona yazdırılırken, doğru tabir budur, belirli yöntemler kullanmış. Daha doğrusu bu yöntemler ona lütfedilmiş. Yanında büyük bir veliyle, daha sonradan çok büyük bir veli olan ilk ismini sizlerle paylaşayım. Abdullah Efendi, Hazretin şeyi, hizmetlisi. Ve Abdullah Efendi'den rivayet bir dolu İbn Arabi'nin bazı bilgileri yazarkenki halini biliyoruz yani. Bunun tamamını daha sonra e, manevi evladından da hani kitap şeklinde falan okumuştuk. E, kendisi bir yoğun bilgi akışı karşısında girdiğinde bir transa giriyor. Ve o trans esnasında, yani biz derin murakabe deriz ona. Derin murakabe esnasında aynı hipnotik bir duruş gibi düşünün onu böyle. Hani o esnada ameliyat etseniz bile hissetmez kişi. O esnada Abdullah'a seslenir, Abdullah Efendi'ye seslenir ve altına, elin altına bir kağıt kalem koymasını ister. Bu alışkanlık haline geldiği için Abdullah diye seslendiğinde Abdullah Efendi biliyor kağıt kalem getirmesi gerektiğini. <clears throat> Ve böyle seslenişlerden birinde yani e, tık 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 bir şeyler yazar. Çok derin bir şekilde ve bu eserlerden bir tanesinin bazı kısımları Fütuhat-ı Mekki olarak da biz biliriz. Ama bu eserin de kendisine Hazreti Peygamber tarafından verildiğini de biliyoruz. Bu ilişkisi, yani bu kitabın verilme hali, Hazreti Peygamber'in kendisine ilham etme hali hep sürmüş. Diğer bütün eserlerinde de bu ilham kanalıyla yazılmış zaten. O yüzden hem en az anlaşılan kişidir, hem de arifler tarafından en çok okunan kişidir. Halk tarafından az anlaşılmıştır ama arifler tarafından da e, asla ellerinden bırakmamışlardır. Yani dağın tepesinde bir arifin şehirden insanlardan talep ettiği bir Uşaki Hazretleri var. Uşaki yolundan bir zat dağın tepesinde yaşıyor. Şehirden kendisine gelmek isteyen, ziyaretine gelmek isteyenlerden bir mektup gönderir. Efendi Hazretleri, bir emriniz var mı? Size ne getirelim? Bana mesnevi ve fütuhat getir der. Yani dağın tepesinde bir arif bile bir fütuhat okur. Çünkü niye? Çok önemli e, Rabbani bilgiler. Çok da önemli özel bilgilerin yer aldığı <clears throat> bir kitap. Yani bir kitaplar silsilesi bu.
Oradan şimdi size e, Fütuhat-ı Mekke'nin bir kısmında konulmuş bu ama tamamı var bende. Ben size tamamını okuyacağım. Ee, yanılmıyorsam ciltlerin içerisine konulmuş bu bilgi. Büyük ihtimal Fütuhat-ı Mekke'nin beşinci cildi oruç bahsine konmuştur bu. Ama benim okuyacağım buradaki, yani buradakinden daha uzun. Orada e, bir taraftan ona baktım az önce bendekiyle. Ya bendeki iki sayfa daha uzun, öyle söyleyeyim. Ben size bazı noktalarından okuyacağım ama tamamını da okuyacağım bir noktada. Şimdi İbn Arabi Hazretleri e, orucu tarif etmeye başlıyor. Bir oruç yolculuğuna davet ediyor bizi. Diyor ki, ey gülerken ağlayan, sensin bizden şikayetçi ve şikayet edilen. Oruç yükselmeksizin tutmaktır ya da yükselmektir tutmaksızın. Bazen ikisi birden ortak koşarak birlemeyi ispatlayan nezdinde. Akıllar tasarrufundan engellendi, ipler ve ağlar olmaksızın. Akıllar eylemlerinden alıkondu, şeriat keskin kılıcıyla. Böylece kanıtlarının reddedildiğini kabul ettiler, idrak olmaksızın iman ettiler. Hidayet yıldızı onu yüzerek geçirdi, feleklerle melekler arasında. Bakın farkındaysanız birbirinden şiir gibi gitmiyor, birbirini tezatlayacak şekilde getiriyor, sonra birleştiriyor. Yani olduğu gibi bir akış içerisinde yazıldı, buradan da belli. Çünkü çeviren Ekrem Demirli Hoca, kulakları çınlasın, hiç dokunmamış. Akışı bozar, bozmamak için çeviride yani en ufak detaya bile dikkat etmiş. Şimdi İbn Arabi Hazretleri oruca bir seslenişi şu. Ey diyor gülerken ağlayan, sensin bizden şikayetçi ve şikayet edilen. Oruç yükselmeksizin tutmaktır ya da yükselmektir tutmaksızın. Orucun hem bir müstakil ibadet olduğunu, yani birileri tarafından yapılması gereken bir ibadet olduğunu, hem de birine ihtiyaç duymadan var olduğunu söylüyor. Yani öyle bir noktaya koyuyor ki, hani biz şimdi Ramazan ayının ikinci on günündeyiz. Yani ee, bir saniye, nerede o? Heh, doğru, tarihe bakıyorum. Evet, ikinci onundayız. Yani sıfattan, şey düzeltiyorum, efalden sıfata geçtik. Yani ilk on günde ne vardı? Günahlar af, ikinci on günde mağfiret ediliyor. Mağfiret edilmesi demek, isimlendirilmesi demektir.
Efal yani olduğu gibi tövbe eden, olduğu gibi bütün çıplaklığıyla Hakk'ın karşısında durur. İkinci on gün Allah ona kulum demeye başlar. Yani mağfiret eder. Yani sıfatladı onu, isimlendirdi. Anlatabiliyor muyum? Burada da e, orucu Hazreti Şeyhül Ekber şöyle söylüyor. Sen tuttuğunu zannettiğin bir şey nazarıyla bakıyorsan bu oruca küçümsüyorsun. Orucun sana bile ihtiyacı yok. O zaman tuttuğun şeye dikkat et. Çünkü o seni yükseltmek için burada var. Bilmiyorum yani burasını yakalayabiliyor musunuz? Sadece öylesine belirli saatler arasında yapılan bir fiil değil. Üç aşamalı bir yükseliş bu. Eğer kişi oruca bir arınma niyetiyle girerse o onun efali olur. Hak katında çıplak olur o. Tövbeyi içerir o. Bütün yaptığı ettiği günah ve seyyiatlar gözünün önüne gelir onun. Pişmanlıkları gözünün önüne gelir. İkinci yükseliş mertebesi artık o pişmanlık duyan kula Allah isim takmaya başlar. Yani sıfatlarını verir ona. Settar, Gani, Rahman, Rahim bu isimlerini ona hediye etmeye başlar. Afif, Tevvab. Bu ikinci yükseliştir. Üçüncü yükseliş artık zattır. Orada da Celali isimlerinden arındırıp Cemali isimlerini verir. Yani artık şu noktaya gelir oruçlu kişi, yani oruçla buluşmuş kişi o emanetle birlikte son mertebede Hakk'ın huzuruna gidip geri dönebilecek vaziyete gelir. O yüzden oruç bir uruc etmektir, yükselmektir. Yükseliş, uruç yani şöyle yarım daire gibidir. Yükseliş şöyle tarif eder erenler. Şöyle yarım hilal gibi gelir. Buraya uruc etmek denir. Bu noktada durur. Bu yarım daireden aşağı inene nüzul etmek denir. Tekrar Hakk'ın katından halkın arasına geri dönmek. O zaman orucun üçüncü faslı zata yükselmek. Zata yükselince bayram sabahı kastedilir burada da. Bayram sabahında halkın arasına geri dönmek. E onların hiçbirini ben hissetmiyorum hocam. Nasıl olacak bu? Hissedene arif denir, hissetmeyene kul denir. Çünkü hissetsen de hissetmesen de gerçekleşen bir şeydir bu. Yani hisseder, hissedince de ona arif derler yani. Arif bu seyri başından sonuna kadar oturduğu yerden, oturduğu yerden demek yanlış ama olduğu haliyle izleyene denir. Kul sadece yaptığı eylemin manevi bir büyüklük, yükseklik olduğu bilincin, bilincinde olan kişidir. Ama kulluk da iyidir. Kul ve Resul. Orayı hatırlayın. Kulu ve Resulü. Kul olmadan zaten diğer mertebeler olmuyor. Bakın bu, bu kısımlarını işaret ediyor. Ben de size elimden geldiğince söylemeye çalışıyorum. Diyor ki, oruç yükselmeksizin tutmaktır ya da yükselmektir tutmaksızın. Bazen ikisi birden ortak koşarak birlemeyi ispatlayan nezdinde. Akıllar tasarrufundan engellendi. Bakın, ipler, ağlar olmaksızın, akıllar eylemlerinden alıkondu, şeriatın keskin kılıcıyla. Burada oruç halindeyken kişi nefsiyle baş başa kalacağı için öyle ilhamlar aldığını düşünür ki, kural dairesini aşar aldığı şeyler. Vay be ben neymişim be abi noktasına bile getirir oruç kişiyi. Ama diyor ki bunların hiçbiri. Sakın diyor bunu böyle anlama. Bunların hiçbiri. Böyle anlarsan kafan iyice karışır diyor. İbn Arabi. Şöyle bir kısmı da şuradan size. Çünkü ders boyunca ara ara buradan okuyacağım. Tekrar bu yaşayan yani yüksek ilham aldığını zanneden kişilere uyarıda bulunuyor şimdi. İbn Arabi Hazretleri, ey nefs sen olmasaydın o olmazdın. Sanki sen olmasaydın, sen olmasaydın. Oluştan kesildin, iftar etmeyin, halkın ilahi böyle seni dost edindi. Çok tezat bir cümle değil mi? Birbirine çok anlaşılmaz geliyor. Çünkü bilerek bu cümleyi kuruyor. Yani düzeltmemişler özellikle. İyi öyle yapmışlar. Diyor ki ey nefs sen olmasaydın, biliyor musun sen olmasaydın hak da olmazdı diyor. Bu nefsin böbürlenmesini söylüyor şimdi burada. Kişi kendine söylüyor. Ben olmasaydım Allah da olmazdı diyor. Onu vurguluyor. Sonra İbn Arabi küçümsüyor burada bu sözü söyleyeni. Sanki sen olmasaydın o olmayacak mıydı? Aslında bunun tevili bu. Hani haddini bildercesine küçümsüyor nefsin bu sözünü. Eğer diyor, ben size şey yapar, açarak söylüyorum. Eğer sen bu oluştan kendini iftar ve iftar sofrasına layık görürsen <laughs> halkın ilahi kelamıyla kellen gider diyor. Böbürlenirsen Hallac'ın söylediği gibi diyor kelleni alırlar.
Farkındaysanız kendisi şu an bile aboneden oldu hepinizin beyni ama buralar çok güzel yerler. Size buranın fotoğrafını çekip atarım, bol bol okursunuz. Bol bol abone olmanız lazım demek ki. <laughs> Şimdi Hazret burada bir temkinli şeylerle e, bize yol gösteriyor. Bir oruç ve bir biz varız burada. İkiye ayırıyor İbn Arabi Hazretleri bu durumu. Kul ve oruç gözüyle bakıyor. Sonra iç içe geçmiş kul ve orucu iç içe geçirerek bir yükselişten söz ediyor. Biz şu an nefsimizle baş başa kalan bizler, şeytanın bağlı olduğu ama biz bile şaşırıyoruz. Ya şeytan bağlı ama nasıl oluyor hala içimiz bu kadar bizim coşkun muydu yani? İçimiz bu kadar coşar mıydı? Evet, içimiz bu kadar coşuyordu ama şeytanın ilhamlarıyla biraz manipülasyona uğruyordu bu durum. Biz anlayamıyorduk onu. Ve suçlayacak bir yerimiz vardı bizim. Şeytan diyorduk, şeytana uymamak diyorduk. Peki şimdi içeriden geliyor bu. O yüzden İbn Arabi Hazretleri diyor ki, bir, tuttuğun ve buluştuğun şey öyle herkesin yapabildiği bir şey değil. Bunu açlık olarak tanımlarlar. Sen sakın ha diyor açlık olarak tanımlama. Açlıkla kendini gösterir ama Hakk'ın bütün isim ve sıfatlarıyla burada ortaya çıkmaya başlar. Çünkü oruçlunun hali, tavrı malum Cenab-ı Hakk'ın haline bürünmektir. Ama burada çok sırlı bir esma söylüyor İbn Arabi Hazretleri. El-Fatır. El-Fatır diyor tecelli eder. Oruçluda bu tecelli eder diyor. Gerçek oruçluda. Yani hakikat nezdinde bunu tutan kişi de bu tecelli eder diyor. Bunun tecelli etmesi demek gerçek manada bir sırrı tevhide yükselmek demek. Eğer oruçlu kişi hala bir anda olduğuna dair, bakın gündüz çoğu çalışan insanlar için söylemiyorum bunu. İnsanlar çalışıyor, koşuşturmalar var vesaire, çok haklılar. Ama genel manada oruçlu kişi İbnül Vakit olmak zorunda. Yani anda olmak zorunda. Çünkü oruç onu yükselişe çıkartması için ana davet eder. O an dediğimiz şey orucu ciddi bir bilinçle tutmaktan ibarettir. Üf karnım acıktı, iftara kaç saat vardı cümlesi bile burada tehlikelidir.
Ama beşeriz ve bunu söyleyeceğiz. Bunu söyleyenler sakın ha kendilerine kınamasınlar. Normaldir. Bunu söyleyenlerin bile geri planında işleyen bir dosyadır bu bu arada. Yani arka planda oruç hakikatinde bu görevi yaparak gider. Ama bilinçli kişi, o kulluk gereği bunu bile bile yapan kişi için çok ince bir noktadır bu. Hani acıktığım bile değil. Çünkü an, oruç bir an. Ve o anın içine girmek, yükselişin hissedilmesini hissetmek. Yani e, karışık bir cümle oldu ama doğrusunu lütfen siz anlayın. Yükselişin içine, yükselmenin içine girdiğini hissetmek. Şu an bulaşık yıkıyor olabilirim ama tekamül içeride çalışıyor diyebilmek. Bu bilinci böyle ara ara kendimize, nefsimize hatırlatmak. Şu an işte eczanede birine ilaç veriyorum ama arka tarafta yani oruçlu olduğum için çok ilahi bir film dönüyor. Ben o ana tanıklık da etmek istiyorum diyebilmek bir taraftan. İşte şirkette çalışan biri içinde dosya yazıyor bilmem ne bilgisayar başında aynı şeyi söyleyebilmek. Şu an burada bu işi yapmak zorundayım ama arka tarafta ilahi bir hadise dönüyor. Buna şahit olmak istiyorum. Bakın ana girmek, anda buluşmak, o anın içine dalmak. Bu bizim bildiğimiz klasik kişisel gelişim anda kal anda kal lagalugası değil. Arif İbnül Vakit'tir. Arifler anın çocuklarıdır. Arifler anın çocukları ama kullar da anın çocuğu olmaya aday namzetlerdir. O yüzden sadece ariflere mahsus bir anda olma hali değil bu. Kul olarak hepimizin aday olduğu bir yolculuk bu. Hepimiz bir anda olma yolculuğuna adayız. Bu müşahede etme, yani bakın anda olma, bunu müşahede etme, görme. Mesela İbn Arabi'den yine örnek verelim. Allah şefaatine nail etsin. Oruçluyken bir noktaya bakıyor. Sadece bir noktaya bizim dünyevi saatimize göre beş altı saniye bakıyor. Ve dönüp şey diyor. Az önce sırrı hakka vakıf oldum. Abdullah Efendi diyor ki, Efendi Hazretleri ne buyurdunuz ona göre yazayım. Miraca çıktım indim diyor.
Arka taraftaki dönen yüksekliği düşünün. Orayı müşahede ettiği an şahit oluyor. Oruç ve orucu tutan kişinin bir tekamülü böyle hızlı bir şekilde tamamlamasına. Tutan ve tutulan, anlatabiliyor muyum? Oruç ve atıyorum işte Neriman Hanım ve tuttuğu oruç. Ama Neriman Hanım bunu izliyor arka planda. O oluşa şahit oluyor. Ama onu mutfakta bulaşık yıkarken de şahit olabilir. Sadece oturup hani belirli bir noktaya bakmak değil. Şunu söylemeye çalışıyorum sözün özü. Bu fiil, yani oruç fiili sizin tuttuğunuz, sizin tarafından tuttuğu, tutulan bir şey ama aynı zamanda size kendini tutulmasına izin veren, bir o kadar da sizden razı olup ayrılmak isteyen bir şey. Onun maksadı sizi yükseltmek. Ve bu yüksekliği artık tekamül haritanızda bir noktaya çekip bırakmak. Çünkü gerçeği bu. Her oruç bir yüksekliğe çıkarır kişiyi. Her Ramazan ayı bir yüksekliğe çıkarır kişiyi. Bu kişinin ömrü boyunca kaç kere oruç tutacağına, kaç Ramazan göreceği bilinmez. Ama buradan bir ciddi tekamül yolu ve kanalı açılır kişiye. Hakikat, bunu açlık demek istemiyorum ama çünkü tek başına bir şey değil bu. Hakikat açlıktan kendini gösterir. Ama bu süreli, başı ve sonu olan bir açlık. Hakikat Allah'ın yemeden içmeden münezzeh olma halinden kendini gösterir. Doğru cümle bu oldu. Düzelttim şimdi kendi cümlemi. Biz de bu hale bürünerek bu oruç fiilini yapı yapabilirsek bu gerçekten uruç etme olur. Yükselmek olur. Her uruc etmenin, yükselmenin bir nüzul etme, inme hali vardır. O zaman oruca başlayan kişi ile Ramazan ayının sonundaki kişi aynı kişi değildir. İç dünyası çok ciddi değişmiştir. Değişmiyorsa <laughs> devam etsin oruç tutmaya. Şevvali var, o su var, bu su var. Bütün yıl oruç tutabilir. Tut Allah tut. Ama şehri Ramazan'ın orucu kadar da eftal değildir. Faziletli değildir hani. Oruç hep tutulabilir. Çünkü sırlı ve gizli bir ibadet olduğu için hep yapılmasına müsaade vardır. Bazı günler dışında. İşte bayramın birinci günleri vesaire, hani özel günler dışında. Ama tekrar hatırlayalım. Ondan sonra minik bir ara vereyim. Yani sizden soru almak için. Oruca başlayan kişiyle, yani Ramazan'ın birinci günü oruca niyet eden kişiyle bayram sabahına ermiş kişi aslında zahiren de aynı kişi olmaması gerekiyor ama iç dünyası olarak aynı kişiler değil, kişi olmak olamaz, olmamalı. Ciddi bir değişiklik, dönüşüm olması lazım.
Çünkü bu bir kampa çekilme hali. Bu bir halvet hali gibi düşünün. Halvetten çıkan kişi nasılsa, nasıl ki eski haline asla benzemiyorsa, var bizim bir kardeşimiz girdi yedi gün, girmesiyle çıkması değişik oldu. <laughs> Adam hep suskundu, şimdi hiç konuşmuyor. <laughs> Eskiden bir iki kelime konuşuyordu, şimdi hiç konuşmuyor. <laughs> Ağzına ne vurdularsa orada artık eskiden merhaba falan diyordu. Şimdi merhabayı ağzından kerpetenle alıyoruz. Şakası bir tarafa. Ramazan'ın ilk günü kalbi yükselişe geçen kişi bayram sabahına erdiğinde nüzul etmiş, inmiş olur. Hakkın huzurundan. O yüzden aynı kişi değildir. Buradan sonraki ikinci bölümde yavaş yavaş artık oruç ve aşk diye devam edelim. Hani geçen seferden eklemek istediklerimi buraya koydum. Varsa sorularınız alırım. Yoksa sonra ara veririm.